Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz merhabalar, iyi günler. Neredeyiz? sekiz bin beş yüz metre bir tarlanın tanıtımı için geldik. Tarlamız şehir manzaralı, Gönen manzaralı, işte doğa manzaralı, güzel bir konumda olan, havadar bir yerde olan bu tarlamız yeni sahibini arıyor değer-, değerli takipçilerimiz. Tarlanın şu anda üst sınırındayız. İçine doğru yavaş yavaş geçelim. Alt tarafından resmi yolu geçmekte. Meşenin altında resmi yolu var. Üst tarafında komşularımız mısır ekmiş. Bazı yerlerinde ayçiçeği var. Gördüğünüz gibi karşı tarafımız Gönen. Kuru ve sulu tarım yapılabilen bir bölge pompaj sistemiyle. Komşularımız gördüğünüz gibi alt tarafında gündöndü var. Sağ tarafında da aynı. Sol tarafımızda yine aynı şekil. Karşı tarafımızda mısır ekilmiş. İlk karşımız Gönen. Tatlı bir meyli olan bir yerimiz. Gördüğünüz gibi. sekiz buçuk dönüm tarlamız. Fiyatı iç açıklamalar kısmında var. İletişim numaralarımız mevcut. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Burada ne yapılabilir? Normalde kuru tarım yapılıyor. Pompaj sulama sistemi olduğu için yazın suyu var. Hani meyvecilik yapılabilir mi? Bazı bölgelerde meyvecilik yapanlar var. Yerimiz burası değerli takipçilerimiz. Resmi kadastrol yolu olan bu yerimizi Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satıyoruz. Şu aradan resmi yolu geçiyor. Gönen'e dört beş kilometre mesafede, köye ise iki kilometre mesafede yatırımlık tarlamız.
Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi komşularımız gün döndü ayçiçeği ekmiş. Karşı taraflarımız aynı şekilde. Evet, sekiz bin beş yüz metre tarlamızın tanıtımını yaptık değerli takipçilerimiz. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Gönen Güçlü Emlak kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Videomuzun sonunda drone görüntülerinde sizi baş başa bırakıyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.